Beni bekle. Kamerayı...
Geliyor.
Ben kameranınım.
Selam aleyküm.
Yanıma gelme.
Beni arkada niye unuttunuz?
Şevval Gile'ye mi gidiyor, Eslem Gile'ye mi? He?
Yapma güle.
Şevval Gile'ye mi?
Ay edemedim.
Eslem Gile. Oh.
Dayı, dayı, dayı.
Kameranın.
Dayı, dayı atını unutmuşum.
Rahman gel sahaya.
İyi oldu, görüyorum herkesi diyor.
Rahman gel sahaya.
O ekmek beni özlemiş.
Yoksa yanına varacak.
Sağ ol bacım. Allah razı olsun.
Bir ekmeğine gittim, kalmışlar ortada telefon
Oy.
Çekmiyor.
ettim.
Sobanın kremi olma söylüyordum.
Ne kadar bakalım?
Rahman gel sahaya.
Ramazan, şöyle mi çekiyorum ben Ramazan? Ununu ekmekten geliyorum.
He olsun. Olsun.
Şu şekil.
Sen her zaman güzelsin.
Teşekkür ederim Ramazan.
Akşam geldim ya geri e, Ayşe
Akif seni hiç özlemeyeceğim. Burada kalabilirsin.
Kaçta gidiyorsun Ayşe? Ramazan gel seni göreyim de gideyim.
Abi hemen gidiyorum.
Neyse hadi görüşürüz.
Haydi güle güle.
E, seni özleyeceğim.
İnşallah.
Akif seni hiç özlemeyeceğim.
O düşmedi.
Gidin tamam bacım.
Geçen gün yayasını soydu yayasını.
Baba.
Çok mutluyum, Akif'i görmüyorum. Lanet çocuk.
Gideyim benim oradan sana bir şey diyeceğim.
Elini öpeyim.
Babam oraya sardım geçsin.
Ha, Allah'a emanet ol.
Ben de zaten
Çocuğa bak ya.
Bir şey mi diyor musun?
gidemiyorum bacım, merak etme. Ev malımı bizim ya
Dede hakkını helal et.
Helal olsun. Size
Elim dolu diyor kusura.
Beni resmini çek. Baban kartını çek.
Etti dedemi maşaya aslan parçası.
Sağ ol, kur, kurban olayım Rama, ben de çıkacağım.
Ay.
Ayakta duracak halim kalmadı. Tuz ekmek helal eyle.
Aa, Akif.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Ha, öldüm vallahi bugün.
Baba ne?
Geceden kalktım.
Ayşe gel.
Hadi gidelim. Görüşürüz.
Gidiyor hadi avukatlığın senin olsun, daha bağırmayacağım. İsteyen evinde rahat gene otur.
Gel buraya.
Otur evinde rahat gene.
Sakın İstanbul'a gelme ha.
Ne? Ne oldu?
He.
Niye?
Burayı sana verdik ya, gidiyor.
Ben, ben varıyorum İstanbul'a varıyorum onun yanına yavaş yavaş.
Geliyor. Sen oğlum in aşağı, geliyorum ben yere.
Niye?
İşte hadi.
Ben kameranınım.
Haydi Allah'a emanet. Hakkınızı helal edin.
Ben de halal olsun, sen de halal
Helal
Artık
et.
olsun.
bakayım o çocuk.
Çok çok selam söyle sevene.
Aleyküm selam. Senin
Görüşürüz ha.
Se Lan Eslem!
yerin ayrı cennet bunda.
Gel öpeyim seni.
Eslem gel! Lan Eslem gel!
Ne diyor? He bacım Sevda gidiyor.
Eslem dur! Eslem gitme.
Akif ben oynayacağım.
Oynama var ya oynama, bir ya oynama, ti ya oynama.
Gel ben de gel.
Boş ver. Hadi gel. Gidiyor hadi.
Tamam.
Oynama sen. Sen oynama hadi. O kendi başına oynar.
Sen karışma karışma gel. Gel gel sen karışma gel.
Hadi yürü.
Gel.
Yürü evine. Baba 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 baba. Bak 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 bak.
Telefonumu düşürsün gel.
Neyse tamam.
Sen kapat.
Kapatayım mı? Hadi en, en sağda kapatayım.